Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel, yapımı da kolay, oldukça hoş bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken Alize Koton bir ip kullanacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık ince dokulu, rengi de böyle çok hoş. Koton bir ip kullanacağım. İpime uygun olarak da 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar modelimi anlatırken. Modelime ve ilmek sayılarıma gelince de modelimizin ilmek sayıları 3 ve 3'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Benim şişimde şu an 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek var. Modeli anlatmak için bu bana yeterli bir sayı. Ben ilmeklerimi attım. Vaktinizi almak istemediğim için arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzde birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Ön yüzde birinci sıradayız ve ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden birinci sırayı tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Arka yüzde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters ördüm. Şimdi sıradaki 2 ilmeğimin arasından şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, bir artırma yaptım ve hemen bu ilmeğimi de ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek elde etmiş oldum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki 2 ilmeğimin arasından şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeğimi de düz örüp yani 3 ilmek elde etmiş oldum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Sıradaki 2 ilmeğimin arasından şöyle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters, İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle arasından batarak bir ilmek çıkardım. Doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp 3. sırayı bu şekilde ön yüzden tamamladım. Arka yüzde ve 4. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İlmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Bu artırdığımız ilmekleri de ön yüzde eski sayısına dönüştüreceğiz arkadaşlar. İlmeklerimin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Evet, bu şekilde arka sırada bütün ilmeklerimizi düz örüp sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız. Bu arada bu sırada bu artırmış olduğumuz ilmeklerimizi 1'e düşürerek ilmek sayımızı normal eski haline dönüştürmüş olacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Şimdi bu 3 tane artırmış olduğumuz ilmeğimizi tek ilmeğe düşüreceğiz. Önce şu ortadaki ilmeği başa geçireceğim. Şöyle bakın, sağdan şöyle girerek ilmeğimi şöyle çeviriyorum. Ortadaki ilmeği başa, baştakini ortaya almış oluyorum. Sonra bu 3 ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu artırmış olduğumuz bu üçlü ilmeği tek ilmeğe düşüreceğiz. Ortadakini başa, baştakini ortaya alacağız. Şöyle şu iki ilmeğimin şöyle sağdan şişimle şöyle girerek çeviriyorum. Yerlerini kaydırarak ortadaki ilmeği başa alıp üçünü birlikte örüp tek ilmeği düşürüyorum. İpi bana doğru aldım. Arada iki ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu üçlü ilmeği şöyle ortadakini başa alarak yerlerini değiştiriyorum ve bu üç ilmeği birlikte örüp kestim. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Son olarak yine bu üçlü ilmeğimi keseceğim. Ortadakini başa, baştakini ortaya alacağım. Aldıktan sonra 3 ilmeğimi, 3 düz ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum.
İpi bana doğru aldım. 2 ters. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın ilmeklerimizi de kesmiş olduk. Böyle top top da bir görüntü oluşmuş oldu. Modelimizi şekillendirdik. Şimdi arka yüzde 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimizi de bir kez kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Böylelikle 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Oldukça kolay ve güzel bir model. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın böyle modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi isterseniz bir kez daha kuralım. Daha anlaşılır olsun. Şimdi modelimizi bir kez daha kuruyoruz. Birinci sırada yaptığımız işlemlerin sırasıyla aynılarını yapmaya devam edeceğiz. Birinci sıra ön yüzdeyiz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz ve ilmeklerimizin tamamını düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzde ilmeklerimizin tamamı düz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ikinci sırayı ters ördük. Ön yüzde üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki şu iki ilmeğimin arasından şöyle batarak şişimle buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimi şöyle arasından batarak bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmeğin arasından şöyle batarak bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve yanındaki ilmeği düz ördüm. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve sıradaki iki ilmeğimi şöyle arasından yine batarak bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve yanındaki ilmeği düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu artırdığım ilmeklerimi de ters örüyorum. İlmeklerimin tamamı ters.
Artırdığım ilmekleri ön sırada eksilterek yine olması gereken sayıya getireceğiz ilmek sayılarımızı. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzden sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız. Bu sırada dediğim gibi şu artırdığımız ilmeklerimizi de eksilterek olması gereken sayıya getireceğiz ilmeklerimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ördüm. Şimdi bu üçlü ilmeğimi ortadakini başa kaydıracağım. Baştakini ortaya. Şöyle sağ şişimle şöyle ilmeklerimi şöyle yönlerini girerek çeviriyorum. Ortadakini başa, baştakini ortaya aldım. Ve 3 düz ilmeğimi şöyle üçünü birlikte alıp düz örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpi bana doğru aldım. Arada 2 ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu üçlü ilmeğimi keseceğim. Tek ilmeğe düşüreceğim. Ortadakini başa şu şekilde şöyle alarak şöyle çeviriyorum. Baştakini ortaya, ortadakini başa almış oluyorum. 3 düz ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Arada 2 ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu üçlü ilmeğime aynı işlemi yapıyorum. Sağdan şöyle ilmeklerimi şişimle çevirerek sol şişime geri taktım ve 3 düz ilmeğimi birlikte örüp tek ilmeğe düşürdüm. İpi bana doğru aldım. 2 ters. İpimi arkaya aldım. Yine bu üçlü ilmeğime aynı işlemi yapıyorum. Şöyle ortadakini başa, baştakini ortaya alıyorum. Yerlerini değiştirdikten sonra 3 düz ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. İlmeklerimizi artırdığımız ilmekleri keserek normal ilmek sayımıza ulaşmış olduk. Şimdi arka yüzde 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. Bununla birlikte modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Kamera arkasında da büyük bir parçada örüp hazırlamıştım sizler için. Onu da göstereceğim size. Oldukça güzel bir model. Yapımı da kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım ve modelimizi tamamlamış olduk. Bakın iki kez modelimizi kurduk arkadaşlar. Oldukça kolay, güzel bir model. Şimdi kamera arkasında ördüğüm şu parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın burada alt kısımda tekstil tipi lastik uyguladım ben. Sizler dilediğiniz lastiği de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Model oldukça güzel, şık bir model.
Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de böyle. Şöyle yakından da görün istedim. Yakından da gösteriyorum. Şimdi bu modelden neler yapılabilir? Her şey yapılabilir. Bebek örgülerinde özellikle çok güzel olur. Yeleklerde, hırkalarda, berelerde, patiklerde, battaniyelerde, birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Belki sizlerin de farklı fikirleri olabilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz dilerseniz eğer. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.